Tongyukuk, birinci sözcü demek. Devlet sekreteri gibi bir anlamı var. Ton, tun aslında birinci demektir. Bugün Kazakça'da, Kırgızca'da, diğer Türk lehçelerinde yaygın bir şekilde kullanılır. Tonguç mesela, bu kelimeden üretilen tonguç da birinci demektir. Tongyukuk, bunun Çincesi aşıdı yüencındır. Aşıdı ailenin adı, kabilenin adıdır. Yüencın ise birinci hazine demek gibi çok değerli bir kişidir gibi bir anlam yüklemektedir. Bundan dolayı Tonyukuk kelimesinin Çincesi ile Tonyukuk sözünün örtüştüğünü görürüz. Tonyukuk çok uzun yaşadı. 646-726 yılları arasında 80 yıl kadar ömür sürdü. Biz Bilge Tonyukuk olarak görsek bile ama esasında o Tonyukuk'tur. Yani Aygoçu'dur. Ayguçu devlet sözcüsü anlamına gelir. Ama tonyukuk kelimesindeki ikincisü dun u gu diye anlatılır. Onun birinci hazine çok değerli bir insan, devlet sekreteri gibi bir görevi olduğunu bize gösterir.